Evinizde bir karınca gördüğünüzde bunu sadece bir temizlik meselesi olarak düşünmeyin. Çünkü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin bir anlamı olduğunu bizlere öğretti. Evinizde gördüğünüz karıncalar sadece fiziksel bir varlık değil, Allah'tan size gönderilen ilahi bir mesaj olabilir. İşte bu videoda karınca görmek ile ilgili 5 önemli ilahi işareti keşfedeceksiniz. Bu işaretleri doğru bir şekilde anlamak hayatınızda büyük değişimlere yol açabilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Allah her şeyi bir işaretle yaratmıştır. Bu söz hayatımızdaki her anın ve her nesnenin bir anlam taşıdığını gösteriyor. Karınca, insanların sıkça karşılaştığı ama belki de en çok göz ardı edilen bir varlık. Ancak karıncanın hayatımızdaki rolü ve işaretleri düşündüğümüzden çok daha derindir. Peki, karınca gördüğünüzde ne yapmalısınız? Öncelikle sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da gözlemler yapmalısınız. Çünkü Allah karıncaları sadece bir temizlik aracı olarak değil, aynı zamanda manevi bir öğretici olarak yaratmıştır. Hazreti Ali aleyhisselam şöyle der: İnsan her şeyde bir hikmet aramalıdır. İşte bu yüzden karıncayı görmek sadece bir tesadüf değildir. Bir zamanlar İbn Arabi de benzer bir durumu anlatmıştı. Bir gün bir öğrencisi ona yaklaşarak, "Hocam, karınca gördüm. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum," dedi. İbn Arabi ona şöyle cevap verdi: Karınca, azim ve sabırla çalışmanın simgesidir. Bir karınca gördüğünde hatırlamalısın ki sabır ve çalışkanlık Allah'ın istediği önemli erdemlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sabırla çalışmanın önemini her zaman vurgulamıştır. Karınca sabrın, azmin ve disiplinin simgesidir. O yüzden karınca gördüğünüzde sadece temizlik yapmaktan öte bir anlam taşıdığını unutmayın. Bu Allah'tan gelen bir hatırlatma olabilir. Bu video size bu önemli işaretleri anlamanız için yardımcı olacak ve hayatınızda büyük değişiklikler yapmanıza olanak sağlayacak. Şimdi bu karınca işaretlerini doğru anlayabilmek için bu videoyu sonuna kadar izleyin ve hayatınızı nasıl dönüştürebileceğinizi keşfedin. Evinizde karınca görmek belki de çoğumuzun fark etmediği ama büyük bir anlam taşıyan bir durumdur. Karınca, İslam kültüründe yalnızca fiziksel bir varlık değil, manevi bir işaret olarak da kabul edilir.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öğretilerine göre karıncalar Allah'ın kudretini ve düzenini simgeler. Peki, karınca görmek gerçekten bir ilahi işaret mi? Karınca evinize girdiğinde Allah'ın size özel bir mesaj gönderdiği anlamına mı gelir? Bu sorulara cevap ararken Hazreti Ali aleyhisselamın bir sözünü hatırlayalım. Allah'ın işaretleri her zaman açıktır. Ancak bunları görmek için gönül gözü gerekir. Hazreti Ali'nin bu öğüdü, karınca gibi küçük ama önemli detayların yaşamımıza katabileceği derin anlamları gözler önüne seriyor. Karınca, sabır ve düzenin simgesidir. Her bir karınca bir diğerine düzenli olarak yol gösterir ve bu da bizlere hayatımızda ne kadar düzenli ve disiplinli olmamız gerektiğini hatırlatır. Bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine karınca ile ilgili bir hikaye anlatır. Bir sahabe ona sorar. Ya Resulallah, karınca ne anlama gelir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güler ve şöyle der. Karınca Allah'ın düzenini gösteren bir canlıdır. Onlar birlikte hareket ederler ve birbirlerine zarar vermemek için dikkat ederler. Biz de bu şekilde toplum içinde uyumlu ve dikkatli olmalıyız. Bu hadis bize sosyal hayatımızda nasıl davranmamız gerektiği konusunda önemli dersler verir. Evinizde karınca görmek aslında sadece temizlikle ilgili bir mesele değildir. Karınca sabır ve azmin simgesidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sık sık sabrın önemine değinmiştir. Sabır imanın yarısıdır diyerek sabrın hayatımızda ne kadar önemli bir yer tuttuğunu vurgulamıştır. Karınca sabırla çalışmayı ve emek vermeyi öğreten bir canlıdır. Eğer evinizde karıncalar görüyorsanız, belki de Allah size sabırlı olmanın ve azimle çalışmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. İbn Arabi'nin de belirttiği gibi her şeyde bir hikmet vardır. Karınca, belki de bize düzenli ve azimli bir şekilde yaşamamız gerektiğini öğretiyor. Eğer karıncaları dikkatle gözlemlersek, Allah'ın kudretinin ne kadar muazzam olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Onlar bizim için küçük ama derin bir işaret olabilir. Bu video, karınca görmekle ilgili daha fazla bilgi sunacak ve yaşamınızdaki derin anlamları keşfetmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, her bir karınca hareketi, her bir detay hayatınızda önemli bir mesaj taşır. Eğer karınca gördüyseniz bu size büyük bir fırsatın kapılarını aralıyor olabilir. Bu fırsatı değerlendirebilmek için bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Evinizde karınca görmek aslında sıradan bir durum değildir. Allah'ın her yaratığı bir hikmeti ve derin anlamı taşır. Karınca sadece bir haşere değil, aynı zamanda bir mesaj taşıyan semboldür. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, karınca gibi küçük ama güçlü varlıkların bize hayatımızda önemli dersler sunduğuna inanırdı. Bu videonun amacı, karınca görmek gibi basit görünen bir olayın ardında ne kadar derin manevi anlamlar taşıyabileceğini keşfetmektir. İslam kültüründe karınca, sabır, düzen ve çalışkanlık gibi erdemlerle ilişkilendirilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden biri, karıncaların bu dünyada çok önemli bir rolü olduğunu gösteriyor. O, karınca Allah'ın düzenini ve işleyişini yansıtır. Bizler de tıpkı karıncalar gibi düzenli ve azimli olmalıyız demiştir. Bu hadis, yaşamımızda nasıl daha fazla düzen ve planlılık getirebileceğimize dair güçlü bir mesajdır. İbn Arabi'nin öğretilerine göre her şeyin bir hikmeti vardır ve Allah'ın işaretleri her an etrafımızdadır. Karınca dışarıdan bakıldığında basit bir hayvan gibi görünebilir ancak aslında Allah'ın bize gönderdiği bir işarettir. Karıncaların yaşamlarını gözlemlediğimizde onlar kadar azimli, çalışkan ve birlikte hareket eden bir topluluk görmemiz mümkündür. Karınca sadece evimize girdiğinde dikkat edilmesi gereken bir haşere değildir. O, bize çalışma, sabır ve düzenli bir yaşam biçimi sunan ilahi bir işarettir. İmam Gazali'nin bir sözünü hatırlayalım. Allah her şeyde bir hikmet saklar. Gözlerimizle her şeyi görebiliriz ama hikmeti görmek için gönül gözlerimizi açmamız gerekir. Karınca bu hikmeti görmek için bize bir araç olabilir. Eğer karıncaları dikkatle gözlemlersek, onların düzenli bir şekilde çalıştığını ve topluca hareket ettiklerini göreceğiz. Bu davranış bizlere iş hayatında, aile yaşamında ve toplum içinde nasıl daha düzenli ve uyumlu olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Bu noktada karınca görmek sadece bir tesadüf değildir. Belki de Allah size düzen, sabır ve disiplin gibi erdemleri hatırlatmak istiyordur. Karıncalar, sabırlı ve azimli bir şekilde yaşamaya ve Allah'ın düzenine uygun hareket etmeye yönelik bir çağrıdır. Onların hareketleri bizim yaşamımızda da benzer bir disiplin ve düzeni oluşturma yolunda bize ilham verebilir. Sonuç olarak karınca görmek bir ilahi işaret olarak kabul edilebilir.
Evinizde karınca gördüğünüzde bunun sadece bir haşere istilası değil, Allah'ın size gönderdiği bir mesaj olabileceğini göz önünde bulundurmalısınız. Bu sizin için bir uyarı olabilir, bir hatırlatma olabilir veya size bir fırsat sunuyor olabilir. Unutmayın ki her karınca hareketi bir düzenin ve disiplinin simgesidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğanın her parçasını bir işaret olarak kabul ederdi. Karınca da bu işaretlerden biridir. Peki, gerçekten karınca görmek sadece bir tesadüf mü, yoksa Allah'ın bize göndermek istediği bir mesaj mı? Karınca, her zaman hayatımızdaki düzeni hatırlatan ve sabırlı olmayı öğreten bir yaratık olarak karşımıza çıkar. Allah'ın işleyişinde hiçbir şey tesadüfi değildir. Her şey bir amacı taşır ve karıncalar da bize bu amacın bir parçasını gösterir. İslam'da karınca çok azimli ve düzenli bir yaratık olarak tanımlanır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde Allah karıncaları çok azimli ve düzenli yarattı. İnsanlar da bu şekilde çalışmalı ve Allah'ın düzenine uygun yaşamalıdır şeklinde bir ifade bulunur. Bu söz bizlere sadece karıncaları gözlemlemekle kalmayıp aynı zamanda onların yaşam tarzından ders çıkarmamız gerektiğini hatırlatır. Karıncalar düzenli, sabırlı ve azimlidir. Bizler de bu özellikleri yaşamımıza katmalıyız. İbn Arabi her şeyin bir hikmeti olduğunu ve Allah'ın her yaratığının bir anlam taşıdığını belirtir. Karınca da bu hikmetin bir parçasıdır. Her gün karıncaların nasıl işbirliği içinde çalıştığını görmek, insanın ruhsal olarak nasıl daha fazla düzen ve azim geliştirebileceği hakkında bir fikir verir. Karınca evimize girdiğinde bile bir işaret olabilir. Belki de hayatımızda daha fazla düzen ve sabır arayışındayız. Bu yüzden karıncalar bize bu erdemleri hatırlatmak için gönderiliyordur. İmam Gazali'nin öğretilerine göre Allah her an etrafımızda işaretler gönderir. Bu işaretleri görmek ancak doğru bir bakış açısıyla mümkün olur. Eğer karıncaları sadece bir haşere olarak görmek yerine onları birer ilahi işaret olarak görmeye başlarsak, hayatımıza daha fazla düzen ve disiplin katabiliriz. Karınca her zaman azimle çalışan ve birlikte hareket eden bir varlıktır. Onların yaşam tarzı bizlere nasıl birlikte çalışabileceğimizi, sabırlı olabileceğimizi ve hayatta daha fazla düzen oluşturabileceğimizi öğretir.
Bununla birlikte karınca görmek sadece bir dışsal işaret değil, içsel bir farkındalık yaratma fırsatıdır. Karıncalar doğada en küçük ve en az görülen varlıklardan biridir. Ancak onların gücü ve dayanıklılığı onları evrendeki en önemli yaratıklardan biri yapar. Karınca gibi küçük ama güçlü varlıkların etrafımızda nasıl bir anlam taşıdığına dikkat edersek, belki de kendi hayatımızda daha büyük başarılara ulaşabiliriz. Karınca görmek sadece gözle görülen bir olay değil, Allah'ın bize bir mesaj göndermesinin şeklidir. Sonuç olarak karınca görmek bir tesadüf değil, ilahi bir işaret olarak kabul edilebilir. Bu, yaşamımıza daha fazla düzen, azim ve sabır katmak için bir fırsattır. Evinizde karınca gördüğünüzde, bunun sadece bir haşere istilası olmadığını, Allah'ın size bir mesaj göndermek için kullandığı bir işaret olduğunu anlamalısınız. Bu, hayatınıza yön verebilecek bir uyarıdır. Bunu kabul edip, karıncalardan alacağınız dersleri hayatınıza uygulamak size büyük manevi kazançlar sağlayabilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında her şeyin bir anlamı vardır. Her hareketi, her sözü, her davranışı Allah'ın emirlerine uygun olarak bir işaretti. Bu yüzden doğadaki her varlık ve her olay bir hikmet taşır. Karıncaların davranışlarını gözlemlemek sadece bir fiziksel varlık olarak değil, Allah'ın işaretlerini taşır. Karınca, İslam'da çok önemli bir semboldür. Azim ve düzeni simgeler. Karınca görmek bazen bize hayatın küçük ama önemli yönlerini hatırlatır. Onlar her zaman azimli bir şekilde çalışır, işbirliği yapar ve bir amaç doğrultusunda ilerlerler. Bu özellikler insanlara hayatta başarıya ulaşmak için gereken disiplin ve kararlılığı öğretir. Bir hadis-i şerifte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah, karıncaları çok azimli ve düzenli yaratmıştır. İnsanlar da bu şekilde çalışmalı ve Allah'ın düzenine uygun yaşamalıdır. Bu hadisi göz önünde bulundurursak, karınca bizlere düzenin ve azmin önemini hatırlatan bir varlık olarak kabul edilebilir. Karınca gibi çalışmak, her bir insanın hayatına düzen getirmesi için bir ilahi işarettir. Ayrıca, karıncaların birlikte çalışması bizlere işbirliği ve kolektif gücün ne kadar önemli olduğunu öğretir. İnsanlar arasındaki dayanışma ve birlik toplumu güçlü kılar.
İbn Arabi, her şeyin bir hikmeti olduğunu ve Allah'ın her yaratığının bir anlam taşıdığını belirtmiştir. Karınca, bu hikmetin bir parçasıdır. Her gün karıncaların nasıl çalıştığını gözlemlemek, insanın ruhsal olarak nasıl daha fazla düzen ve azim geliştirebileceği hakkında bir fikir verir. Karınca, yaşamımızda bir düzen arayışımızı simgeliyor olabilir. Eğer evimizde karıncalar görüyorsak, belki de Allah bize bir düzen kurma, hayatımızdaki boşlukları doldurma ve sabırlı olma çağrısı yapıyordur. Bu, Allah'ın bize doğru yolu gösterdiği bir işarettir. İmam Gazali, Allah'ın işaretlerini doğru bir şekilde anlamanın insanın maneviyatını güçlendirdiğini vurgulamıştır. Karıncalar dışarıdan küçük ve önemsiz gibi görünebilir ancak onların yaşantıları derin bir anlam taşır. Onlar Allah'ın yaratışında mükemmel bir düzeni simgeler. Bir karınca her zaman çalışkan, azimli ve düzenli bir şekilde hareket eder. İslam'ın öğretilerine göre insanlar da karıncalar gibi düzenli, disiplinli ve azimli olmalıdırlar. Karınca bize bu değerleri hatırlatmak için evimize gelebilir. Allah her şeyde bir hikmet saklar ve karınca da bu hikmetlerin bir parçasıdır. Karınca görmek, hayatımızda eksik olan şeyleri anlamamız için bir fırsat olabilir. Karıncalar bazen yaşamımızda eksik olan düzeni ve sabrı simgeliyor olabilir. Bu küçük yaratıklar insanlara büyük dersler vermektedir. Karınca görmek sadece bir tesadüf değil, Allah'ın bize bir işaret gönderdiğini anlamamıza yardımcı olabilir. Eğer evimizde karınca görüyorsak, belki de bu Allah'ın bir mesajıdır. Belki de bize sabırlı olmamız, daha düzenli bir hayat sürmemiz gerektiğini anlatıyordur. Bu tür işaretleri fark etmek ve anlamak manevi bir büyümeye yol açabilir. Sonuç olarak karınca görmek sadece gözle görülen bir olay değil, derin bir manevi anlam taşıyan bir işarettir. Bu işareti doğru bir şekilde anlamak, hayatımızda daha fazla düzen, sabır ve azim geliştirmemize yardımcı olabilir. Karıncaların yaşam tarzı bizlere birlikte çalışmayı, disiplinli olmayı ve Allah'ın düzenine uygun yaşamayı öğretir. Eğer evinizde karınca görüyorsanız, bunun bir tesadüf olmadığını, Allah'ın size bir mesaj gönderdiğini unutmayın.
Bu mesajı doğru şekilde anlamak hayatınızı daha huzurlu ve düzenli hale getirebilir. Şimdi sizlere çok değerli bir soru soracağım. Peki siz hiç hayatınızda karınca görmekle ilgili bir işaret alıp almadığınızı düşündünüz mü? Allah bizlere birçok farklı işaret gönderiyor. Ancak biz ne kadar bunları fark edebiliyoruz? Belki de hayatınızda karınca görmek sizin için bir uyarıdır, bir yönlendirme olabilir. Ya da belki de sizin sabır ve düzenle ilgili öğreneceğiniz çok şey var. Karınca görmek bazen bizi daha düzenli, disiplinli ve sabırlı olmaya çağıran bir mesaj olabilir. Bunu fark etmek ve anlamak için bazen biraz durup düşünmemiz gerekir. Bu tür işaretler hayatımıza yön vermemiz için önemli fırsatlar sunar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin bir anlamı olduğunu ve Allah'ın her şeyde hikmet sakladığını belirtmiştir. Karınca da işte bu hikmetlerin bir parçasıdır. Eğer karınca görüyorsanız belki de bir anlam aramanız gerekir. Belki de Allah size sabırlı olmayı, düzeni hayatınıza entegre etmeyi hatırlatıyordur. Şimdi ise sizlere şunu soruyorum. Hiç karınca gördüğünüzde bunun bir işaret olup olmadığını düşündünüz mü? Yorumlarda bizimle bu deneyiminizi paylaşın. Karınca görmek sizin için ne anlam ifade ediyor? Bu tür işaretlere dair deneyimlerinizi duymak bizi çok mutlu eder. Ayrıca video sonunda sizi çok önemli bir noktaya yönlendireceğim. Unutmayın, bu işaretler sadece başlangıçtır. Eğer bu tür mesajları daha derinlemesine keşfetmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her yeni videomuzda daha fazla ilahi işaret, daha fazla hikmet ve daha fazla hayat dersini sizinle paylaşıyoruz. Aşağıdaki videolarda karınca gibi küçük ama çok değerli işaretlerin hayatınıza nasıl yön verebileceğini öğrenebilirsiniz. Şimdi başka bir önemli soruya geçeceğiz. Hazır mısınız?